Müzik Aktüel'de yanımda bir kraliçe var. Müziğin kraliçesi <laughs> Linet, hoş geldin. Nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Çok mersi.
Günlerdir, hatta aylardır heyecanla seni bekliyoruz. Çok güzel bir albüm çıkardın. <laughs> Bilirim.
Bilir Misin albümü yeni şarkılardan oluşan bir albüm oldu. Beklenen bir albümdü.
Peki hiç dediniz mi? Ah keşke daha önce yapsaydım.
Hayır. E, yorum farkları hala e, hazırda çok dinleniyor ve isteniyor. Dolayısıyla biz yorum farkı üçe kadar e, şu an o, o, o aşamadayız yani. Yorum farkı üç aşamasındayız.
Müjdeler geliyor. Ve sözü e, Orhan Gencebay'a getirmek istiyorum. Hayatınızdaki yeri, önemi nedir sizin için? Sizden.
E, şimdi e, Orhan Gencebay tabii ki çok büyük bir duayen, e, çok büyük bir müzisyen, çok büyük bir yazar. Benim hayatım kırmızı maceralıdır. Hem ihtiras hem